Evet, şu anda nişastamızı çekiyoruz. Kolay gele bize.
Şey yapıyorduk.
Kapat. Tamam. Al abicim. Dikkat et, çok ağır oluyor. Çok oldu mu Aliye bunun içinde? He?
Bu çok oldu Emrullah.
Tamam, bundan alır evde olmaz. Bir tanesi bunun içine koyduk.
Ters çevir. Ters.
Öbür türlü, öbür türlü. Ha. İşi öğreneceğiz.
Tamam mı? Çekiyor muymuş?
Evet, devam ediyoruz. Kendi nişastamızı kendimiz çekiyor.